Kendi bir de haklı görmesi yani böyle saçma sapan bir şey. Adam tam komedi ya. Ya ben böyle bir insan hayatımda görmedim. Bu psikologlardan bizim çektiğimiz nedir ya? <laughs> Bakın arkadaşlar. Şimdi ben bir konuşmayı dinleteyim size. Ondan sonra üzerine yorum yapayım bu sefer. Bir saniye.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbi ile buluştuğunda önce namaz 50 vakit olarak farz kılınıyor. Daha sonra Hazreti Musa Aleyhisselam Rabbin sana ne görev buyurdu deyince ümmetime 50 vakit namazı farz kıldı diyor. Hazreti Musa Aleyhisselam Beni İsrail'e de öyleydi ama onlar bu yükü kaldıramadılar. Sen Rabbinden daha azaltmasını talep et diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Rabbi ile görüşe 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 50 vakitlik namazı 5 vakite indiriyor. Ama hadiste şöyle bir ifade geçiyor. 5 50'dir diyor. Ne demek bu? Yani sen o 5 vakit namazın içini doldurduğun anda aslında kaç vakit namaza dönüşecek o? 50 vakit. O 5'in 50 olduğu nereden belli? Bir Müslüman bir hayır yapsa kaç sayılıyor? 10 sayılıyor. Anladınız mı o mantığının nereden geldiğini? Allah Allah. Bu şekilde bir ikram verilmiş bize namaz. Bu bahsettiğim Buhari, Müslim, Tirmizi'de geçen bir
Bakın en son ne diyor? Buhari, Müslim, Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif diyor. Ama psikolog İzzet Güllü buna hiç bakıyor mu? Direkt dalga geçiyor, inkar ediyor. Lan bu nasıl bir mantık ya? Allah Teala bizim cennete mi cehenneme gideceğimizi de biliyor. Allah Teala şimdi senin psikolog İzzet Güllü cennete mi cehenneme gidip gitmeyeceğini bilmiyor mu? Bilmese cahil demiş olursun, kafir olursun. Zaten birçok konudan kafir oluyorsun da. Burada da hani ayrı bir yerden artı parantez olmuş olursun. Sen peki Allah Teala senin kafir olup olmayacağını, tabii senin de sonunu bilmiyoruz. Belki tövbe edersin. Tekrardan insan iman edebilir. İnkar ettiği şeyleri aklı başına gelir. Lan ben ne kafasız bir adammışım. Apaçık şeyleri inkar etmişim der. İman eder. Belki sonunda Müslüman olur. Allah Teala hepimize iman selameti nasip etsin. Ben bu videoları zaten düşmanlık olsun diye çekmiyorum. Adam aklını başına alsın. Öyle bir insan bir konuda ne kadar akıllı da olsa psikoloji konusunda öbür konularda hakaret etmek istemiyorum da hani biraz kafası çalışmayabiliyor, anladınız mı arkadaşlar? En şey hani şey haliyle söylüyorum. Yani sonumuzu Allah Teala hepimizin biliyor sonuçta, cennete mi cehenneme mi? O zaman niye imtihan ediyor bizi? Direkt cehenneme alsın, cennete atsın. Cennete koysun ya da cehenneme alsın. Öyle değil işte bak. Allah Teala her şeyi bir sebepler versin. Allah Teala şifayı veren kim? İlaç mı Allah Teala mı? Doktor mu Allah Teala mı? Allah Teala ama ne yapmış? Sebeplere bağlamış. Diyor ki şu gıdayı tüketirsen sana sağlık veririm, güç veririm. Gücü o yediğin, karnını doyuran o gıda değil. O gıda sebep oluyor ama diyor ki yemek yersen, rızkı veren Allah Teala ama diyor çalışırsan, gayret gösterirsen, lokmayı nasıl desem sana ya? Yani her şeyi yaratan Allah-u Teala ama sebeplere bağlamış.
Sen ağaca, toprağa bir şeyler gömüyorsun. O toprak sana oradan o meyveyi toprak çıkarmıyor, güneş çıkarmıyor. Ama Allah Teala buyurmuş ki sen o toprağı sularsan, sebeplere sarılırsan, beslersen o zaman ben yaratırım. Yaratan o değil haşa. Sana elmayı veren ağaç değil, sütü veren inek değil. Ama sen diyor sütün önüne samanını koyarsan, onu yaylaya çıkarırsan, yani çimenlerde yedirirsen, suyunu, süt şeyini verirsen sütü yine veren Allah Teala ama sen diyor sebeplere sarıl diyor. Sütü sana inek vermiyor diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Allah Teala her şeyi sebeplere bağlamış. Yaratan o ama arada perde var. Yani nasıl diyeyim sana? İnsan bazen ateistler niye haşa Allah Teala inkar ediyor? Sebeplerden biliyor. Yani elmayı ağaçtan biliyor. Sütü inekten. Şifayı ilaçtan biliyor. Şifa ilaçtansa o ilacı için herkesin şifa bulması lazım. Ama birinde işe yarıyor, birinde yaramıyor. Demek ki o değil, o sebep. Yaratan Allah Teala. Şifayı veren Allah Teala. Psikolog İzzet Gül'ün burada aklına yatmayan ne? Allah Teala tabii ki de biliyor kulunun neye gücünün yetip yetmeyeceğini ama biliyor ki Peygamberimiz oradan Allah Teala sonrasını da biliyor. Peygamberimiz bilmiyor oradan çıktıktan sonra Musa Aleyhisselam'la bu miraca da inkar ediyor demek ki bu psikolog İzzet Güllü. İsra ve Miraç Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bunu da inkar kişiyi küfre sokacak bir şey arkadaşlar. Adam bir yerden değil, bakın diyorum size kaç yerden raydan çıkıyor. Miraç'ta oluyor bu olay. Allah Teala Peygamberimize yedi kat semaya her yeri gezdiriyor. Cenneti, cehennemi her şeyi gördürüyor. Peygamberlerle görüşüyor. Ama en son Allah Teala ile mekandan münezzeh bir şekilde Allah Teala ile görüşmesi. Allah Teala aşağı bir mekanda değil. Yedi kat arşın yukarıda gökte mökte bir yerde değil aşağı. O gezdiği yerler mekan. Ama Allah Teala ile görüşmesi mekandan münezzeh bir şekildedir. Hiçbir şey yokken Allah Teala vardı. Allah Teala mekandan münezzeh. Yani ezelde ancak Allah Teala vardı. Ne ağaç, ne kürsü, ne yerler, ne gökler. Hiçbir şey yokken Allah Teala ancak o vardı. Mekandan münezzehti. Her şeyi yarattı. Yine Allah Teala mekandan münezzeh. Yarattığı şeye muhtaç değil haşa. Yani konumuz farklı. Şimdi konumuz ne? Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem başta böyle söyleniyor. Emrediliyor. Allah Teala biliyor sonra bak Peygamberimiz gidecek. Giderken Musa Aleyhisselam'la karşılaşacak. Musa Aleyhisselam'la bir konuşması olacak sonra Allah Teala bu gibi şeyle dua etmemizi de Allah Teala bizim seviyor. Aciz olduğumuzu göstermemizi. Peygamberimiz diyecek o Allah'ım hani biz aciziz bunu şey yapamayız. Allah Teala zaten biliyor bunların sonunun 5'e gideceğini. Ama Allah Teala bu konuşmaları da insan sevdiği biriyle diyalog kurmayı şey yapmayı sevmez mi? Allah Teala'nın en sevgili kulu Peygamberimiz. Peygamberimiz Allah Teala en çok seven Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed en çok Allah Teala en çok sevdiği kulu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Tabii ki onunla şey yapmak Allah Teala razı olur o gibi bir durumdan. Ne seni rahatsız eden psikolog? He? Milleti dinden imandan çıkarmaktan vazgeçmeyecek misin artık? Hadis-i şeriflerde milleti şüpheye soktuğun zaman O lafın ucu Kur'an-ı Kerim'e gidiyor. Kur'an-ı Kerim'e de gidiyor. Sen bunu biliyorsun. Sen bunu bilmeyecek kadar kafasız bir adam değilsin. Çünkü bize Kur'an-ı Kerim'e kimler ulaştırdıysa hadis-i şeriflere de aynı kişiler ulaştırdı. Sen diyorsan ki hadis-i şerifler konusunda bu ulaştıranlar güvenilmez, yanlış ulaştırmış. O lafın ucu Kur'an-ı Kerim'e de gidecek. Lan seni dinleyen genç diyecek ki lan bu güvenilmezse hadis-i şerifler aynı Kur'an-ı Kerim'de aynı kişiler ulaştırdı. O da güvenilmez o zaman diyecek. Sen milleti dinsiz imansız etmeye çalışıyorsun herhalde. Senin plan projeni daha çözemedim. Allah Teala hak ettiğini versin sana da. Biz herkes diyoruz bak imanlı ölmesini isteriz. Ben kendim <laughs> başta imanlı ölmek istiyorum. Allah Teala hepimize iman selameti nasip etsin. Ailemize, bize, sevdiklerimize, bütün Müslüman kardeşlerimize. Ben bunu diyorum bakın düşmanlık olsun diye çekmiyorum. Hem bu psikoloğa hem de onu dinleyenler yanlışa düşmesin diye çekiyorum. Benim yani diğer Müslümanlar da bir gün gün gelir bu psikoloğu dinler, yolu düşer. Bu zarar görmesin diye onlara da bak bir şey çekiyorum. Yani sen burada neyden rahatsız oluyorsun? Allah Teala bizim dua aciz olduğumuzu bilmiyor mu zaman? Dua etmeye ne gerek var? Aciz olduğumuzu biliyor. İhtiyacımız olan şeyi dua etmeden versin bize. Allah Teala aciz olduğunu biliyor. Bilmediği için değil haşa. Haşa bilmedi mi diyor. Güç yetiremeyeceğini bilmedi mi? Allah Teala bizim her şeyimizi biliyor ama bizden yine bir dua bekliyor. Allah Teala ibadetimize muhtaç mı? Haşa muhtaç değil. Ama bak yine ibadeti emretmiş bize. Biz muhtacız çünkü. Haşa Allah Teala muhtaç olduğu için bize ibadetleri veya haramlardan sakınmayı emretmiyor. Biz ona muhtacız. Haramlardan sakınmanın yine bize faydası var. İbadetleri yapmanın yine bize bir faydası var. İbadetler de ruhunun gıdası oluyor. Nasıl ki sen yemek yemeyince güçsüz düşüyorsun. Ruhuna da ibadet gıdasını vermeyince Allah Teala emretti. Ne yapıyorsun bu sefer? Sapıtıp gidiyorsun. Raydan çıkıyor bir zaman sonra insan. İşte o da ruh da öldüğü zaman ne yapıyorsun bu sefer? Haramlar, günahlar sana daha kolaylaşıyor. Hissizleşiyorsun resmen. Sapık style'e dönüyor insan. Bir zaman sonra. Psiko nedir bu psikologlardan çektiğimiz bizim arkadaşlar? <laughs> Bu psikolardan öbür psikolog psikoloji noktasında sıkıntı verir. Bu psiko farklı bir sıkıntı veriyor. Daha farklı. Sonsuz hayatını tehlikeye sokacak bir sıkıntı. Öbürleri en azından dünyalık hayatını sıkıntıya sokuyor. İmanın varsa yine kurtarırsın. Bu öyle bir sıkıntı veriyor ki size arkadaşlar bu psiko. İzzet Güllü olan. <clears throat> Bunun verdiği sıkıntı seni ebedi cehennemden de çıkarmayacak bir sıkıntı. Aslında bu daha tehlikeli diğerlerinden. <laughs> Şeyime bakmayın. Gerçekten öyle arkadaşlar. Bu adamın dediklerine inanan bir insan dinden imandan çıkıyor. O anda ölse ebedi cehenneme gidiyor. Yani bu daha tehlikeli oluyor o yüzden. Bu PS psikolog İzzet Güllü.